Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Samsung Galaxy J7 2016 modelinin ön kamera, arka kamera, 13 megapikselli bir arka kamera, 5 megapiksellik ön kamera çekmiş olduğumuz resimleri göstereceğiz. Ve bununla alakalı bir de video çektik. O videoyu da göstereceğiz. Buradan hemen galeriye girdiğimizde resimlerimizi burada gördüğünüz gibi resimlerimizi çektik. Resimlerimizi bu videomuz, şu anda videomuzu izleyelim.
Samsung Galaxy J7 2016'nın şu anda arka kamerasının deneyimini yaşıyoruz. Baktığımızda şöyle bir elimizde bir oyuncağımız var. Bu oyuncağımıza daha herhangi bir şey bulamadık. Nereden geldiğini de bilmiyoruz. Bir şekilde geldi. Şöyle bakalım. Elimizin kamerasını fazla oynatmadan şöyle. Tabii oynattığımızda yani sabitleme yapsak daha kaliteli bir çekim olacak. Bu şekilde.
Şu anda bu videoyu biz J7 2016 modeliyle çektik. Diğer resimlere geçelim. Resimlerimiz bu şekilde. İşte bu ön kamerayla çektik. Şu anda bu resmi ön kamerayla çektik. Bakın. Tabii güzellik modunu kullandık bu arada. Onu da ekstradan belirteyim. Telefonda ön kamerada çekerken güzellik modunu gösterdik. Zaten bunu kullanmasak biraz daha çirkin çıkacağız. Şöyle. Bakın burada güzellik modunu kullanmadık. Şurada kullanmıştım ama. Şu resimde kullandım. Evet. Burada kullandım. Şöyle. Devam edelim. Ya arka kamera 13 megapiksel güzel. Güzel. Gerçekten güzel. Arka kamera 13 megapiksel, 5 megapiksel de ön kamera. Şu videoyu bir daha açalım ya. Arka 13 megapiksel kamerayla çektik bunu.
Samsung Galaxy J7 2016'nın şu anda arka kamerasının deneyimini yaşıyoruz. Baktığımızda şöyle bir elimizde bir oyuncağımız var. Bu oyuncağımıza daha herhangi bir şey bulamadık. Nereden geldiğini de bilmiyoruz. Bir şekilde geldi. Şöyle bakalım. Elimizin kamerasını fazla oynatmadan şöyle.
Telefonda hiç ısınma falan da bu arada yok.
Tabii oynattığımızda yani sabitleme yapsak daha kaliteli bir çekim olacak.
Ya yarım saattir kullanıyoruz, öyle aşırı bir ısınma veyahut elimizde hissedebileceğimiz bir ısınma görmedik. Kamerası bu şekilde telefonun. 13 megapiksel arka kamera, 5 megapiksel ön kamera. Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Ayrıca en güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.